Kısraklarının sütlerini sağarak ondan kımız yaptılar. Kımız, bütün Türkistan Türklerinin içtiği bir nevi ekşimsi ayran. Kırgızlar, yaylalarına gelenlere veya at üstünde gelip geçenlere hemen bir tas kımız sundular. Kırgızlar daha ziyade etle beslendiler. Her çadır sahibinin yüzlerce, bazen binlerce koyunu oldu. Kırgızlar sebzeyi pek o kadar sevmediler. Mutfakları gönülleri kadar zengin olmadı. Ama her etli ve pilavlı yemeklerinden sonra mutlaka semaver kaynatıp hamur işlerine uzandılar. Sofralarından dualarla kalktılar. At bindiler, güreş tuttular. Sadece yerde değil, at üstünde de güreş tuttular. Ata müthiş hünerlerle bindiler. Dünyada atı ilk defa onların ataları ehlileştirmişlerdi. Onlar da bazı oyunlarını at üstünde oynadılar. Başı kesilmiş bir kuzuyu veya bir danayı yerden eğilip almak, sonra onu hasmın oyuncularına kaptırmadan belirli bir noktaya götürmek en zevkli oyunlarından biri oldu.